Herkese merhaba. Bugün sizlerle acil durum tatlısı tarifi paylaşacağım. Milföyle yapılan, çok fazla malzeme gerektirmeyen, çok pratik ve hazırlaması inanılmaz kolay, sadece 5 dakikada hazırlayıp çayın yanına koyabileceğiniz mükemmel bir tarif. Oda ısısında bekleterek yumuşattığımız milföyleri kesik çizgisinden kesiyoruz ve üzerine yine oda ısısında yumuşamış sürülebilir çikolata sürüyoruz orta kısmına. Ben bu tarifi genelde çocuklarıma yapıyorum çünkü çocuklarım buna çok bayılıyor. İnanın yaptığım anda bitiyor diyebilirim size. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Evet, çikolatalarımızı sürdük. Şimdi katlayacağız. Ben size katlama şeklini detaylı olarak gösteriyorum. Siz ister bu şekilde katlayın, isterseniz üçgen muska şeklinde katlayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış ama kat kat görüntüsü istiyorsanız bu şekilde katlamanızı tavsiye ediyorum. Bu arada kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmuyorsunuz değil mi? Aynı işlemi bütün milföyler için yapıp yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Bir çatal yardımıyla kenarlarına şekil veriyoruz. Şekli marketlerden aldığımız kat katlara benzesin diye üzerlerine hafifçe çizikler atıyoruz.
Şimdi milföylerimizin üzerine yumurta akı süreceğiz ve ardından üzerine o kat katın bildiğiniz lezzeti toz şeker serpeceğiz. Milföylerimizi 180 derece ayarda önceden ısıtılmış fırına veriyoruz ve üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Videomu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın.